Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizin konusu para problemleri. Parayla ilgili problemler çözeceğiz. Hemen ilk problemimizle başlayalım. <clears throat> 3 tanesi 36 lira olan kalemlerin 8 tanesi kaç liradır? Kalemlerin 3 tanesi 36 liraymış. Önce bir kalemin fiyatını bulmamız lazım. 36'yı 3'e bölersek bir kalemin fiyatını bulabiliriz. 3'te 3, 1 kere, 1 kere 3, 3. Çıkarttık 0, 6'yı aşağı aldık. 6'da 3, 2 kere 2 kere 3, 6. 12 lira <clears throat> bir kalemin fiyatı. Bu kişi kaç kalem alacakmış? Bunun 8 tanesi soruluyor. Bir kalem 12 lira. 8 tanesini bulmak için 12 ile 8'i çarparız. 2 kere 8, 16. Elde var 1. 1 kere 8, 8. Bir de elde 9. 8 tane kalem 96 lira eder. Diğer sorumuz, yarım kilosu 15 lira olan tereyağından <clears throat> 13 kilo satan şarküteri kaç lira kazanmıştır? Yarım kilosu 15 liraysa önce bir kilosunu bulmamız lazım. 15 ile 2'yi çarparsak 1 kilo tereyağının fiyatını bulabiliriz. 2 kere 5 10. Elde var 1. 1 kere 2 2. Bir de elde 3. 30 lira 1 kilosu. 1 kilosu 30 lira olan tereyağının 13 kilosunun kaç lira olduğunu bulalım. 13 ile 30'u çarpalım. 3 ile 0 çarptık 0. 1 kere 0 0. 3 kere 3 9. Ne yapıyorduk? Bir basamak kayıyorduk çarpma yaparken. 1 kere 3 3. Topluyoruz. 0 9 3. Evet, 13 kilo tereyağı 390 lira eder. Diğer problemimiz, yetişkin bilet fiyatına 22 lira, çocuk bilet fiyatının 15 lira olduğu bir sinemada bir filmi 25 yetişkin 16 çocuk izlemiş. Bu filmden kaç lira kazanılmıştır? Şimdi 25 yetişkin izlemiş bu filmi. Yetişkin fiyatı da 22 lira. 25 ile 22'yi çarparsak yetişkinlerin kaç lira ödeme yaptığını bulabiliriz. 2 kere 5 10, 10 0 elde var 1, 2 kere 2 4, bir de elde 5. 2 kere 5 10, 10 0 elde var 1, 2 kere 2 4, bir de elde 5. Topluyoruz 0, 5, 5. 550 lira yetişkinler para ödemiş. Peki çocuk bilet fiyatı 15 liraymış ve 16 çocuk izlemiş. 16 ile 15'i de çarparsak çocukların kaç lira ödeme yaptığını bulabiliriz. 6 kere 5 30, 0, 30'un 0 elde var 3. 1 kere 5 5, 3 de elde 8. 1 kere 6 6, 1 kere 1 1. Topluyoruz. 8, 6 daha 14 elde var 1, 1, 1 daha 2. 240 lirada çocuklar ödeme yapmış. Bu filmden kaç lira kazanılmıştır? 550 lira yetişkinlerden kazanılmış. 240 lira da çocuklardan kazanılmış. Toplamı bulalım. 5, 4 daha 9, 5, 2 daha 7. Toplam 790 lira bu filmden para kazanılmıştır. Diğer problemimiz Burcu'nun kumbarasında 3 tane 20 lira, 8 tane 1 lira, 12 tane 50 kuruş, 7 tane 25 kuruş ve 3 tane 10 kuruş vardır. Buna göre Burcu'nun kumbarasında kaç lira vardır? Hepsini tek tek bulalım. 3 tane 20 lira, 3 çarpı 20'den 60 lirası olur. 8 tane 1 lira, 8 çarpı 1'den 8 lirası olur. 12 tane 50 kuruş, 12 çarpı 50'den 12 ile 5'i çarpalım. Sonra yanına bir 0 ekleyelim. 2 kere 5 10. 10'un 0'ı elde var 1. 1 kere 5 5. Bir de elde 6. Bir de buradaki sıfırımız vardı. 600, yalnız burası neydi? Kuruş. 600 kuruş da 6 liraya eşittir. Çünkü 100 kuruş 1 liraydı. Bunu da yaptık. 7 tane 25 kuruş. 7 çarpı 25. 7 kere 5 35. Elde var 3. 2 kere 7 14. 3 daha 17. Bu da nedir? Kuruştur. 3 tane de 10 kuruş. 3 tane 10 kuruş. Bu da 30 kuruş eder. Bize kumbarada toplam kaç lira olduğunu bulmamız isteniyor. 60 artı 8 artı 6. Önce şurayı toplayalım. Burası kaç etti? 68, 6 daha 74 lira. Burası da 1 lira. Burası 1 lira 75 kuruş eder. 74 lira burada vardı. 1 lira 75 kuruş. Kuruşları ne yapıyoruz? Bu tarafa 0 olarak yazıyoruz. Bir de 30 kuruş. 30 kuruşu da şöyle yazarsak toplayalım. 5, 7, 3 daha 10. 10'un 0'ı elde var. 1, 4, 1 daha 5, bir daha 6. 7'yi de buraya indirdik. Kumbarasında kaç lira varmış toplam olarak? 76 lira 5 kuruşu vardır. Diğer problemimize geçtik. Hasan Bey 1400 lira olan tabletin 200 lirasını peşin ödemiş, gerisini de 3 taksitle verecektir. Buna göre tabletin aylık taksitleri kaç liradır? Tablet 1400 liraymış. Bunun 200 lirasını vermiş. Ne yapacağız? 200'ü çıkaracağız. 0, 0, 4'ten 2 çıktı 2, 1. 1200 lirası geriye borç olarak kalmış. Bunu da 3 taksitte verecekmiş. Bize aylık taksit miktarını soruyor. 1200'ü de 3'e bölersek aylık kaç lira ödeyeceğini bulabiliriz. 12'de 3, 4 kere 4 kere 3, 12 çıkarttık 0. Burada ne var? 2 tane 0 var. Bu 2 sıfırı da buraya yazıyoruz. Bunları unutmayalım. 400 lirada nedir? Aylık taksit miktarıdır. Diğer problemimize geçtik. Tanesi 75 kuruş olan gofretlerden 5 tane alan bir kişi satıcıya 5 lira vermiş. Satıcıdan kaç lira para üstü almalıdır? Tanesi 75 kuruşmuş. 5 tane almış. Bakalım kaç kuruş ediyor gofretlerin toplamı. 5 kere 5 25. Elde var 2. 7 kere 5 35. 2 daha 37. 375 kuruşmuş bu gofretler. Satıcıya 5 lira vermiş. 5 lirayı ne yapacağız? Önce kuruşa çevirmemiz lazım. Bu da 500 kuruş eder. 500 kuruştan 375 kuruşu çıkaralım. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Burada 9 kalır. 9'dan 7 çıktı. 2. Burada 4 kalır. 4'ten 3 çıktı. 1. 125 kuruş para üstü almalıdır. 4 silgi ile 10 açacak ücreti eşittir. Bir silgi 5 lira ise bir açacak kaç liradır? Bir silgi 5 liraymış. 4 silgi kaç eder? 4 ile 5'i çarparsak 20 lira silgilerin fiyatıdır. Silgilerin fiyatı ile 10 açacak ücreti birbirine eşitmiş. Yani 10 açacak da 20 liraymış. O halde 20'ye 10'a bölersek bir açacağın fiyatını bulabiliriz. 20'de 10, 2 kere 2 kere 10, 20 çıkarttık 0. 2 lirada bir açacağın ücreti olmuş olur. 8 lira 75 kuruş olan bir oyuncağı almak için iki kardeşten biri 350 kuruş, diğeri 4 lira 25 kuruş biriktirmiştir. Buna göre oyuncağı almak için kaç liraya ihtiyaçları vardır? Oyuncak 8 lira 75 kuruş. Birinci kardeş 350 kuruş biriktirmiş, diğeri de 4 lira 25 kuruş. 4 lira 25 kuruş 425 kuruş eder. Bakalım kardeşlerin toplam kaç lirası varmış? 0, 5 daha 5, 5, 2 daha 7, 3, 4 daha 7. Toplam 775 kuruşları varmış. 8 lira 75 kuruş 875 kuruş eder. Ne yapacağız? Kaç liraya ihtiyaçları olduğunu bulmak için 875'ten 775'i çıkaralım. 0, 0, 8'den 7 çıktı 1. 100 kuruşa ihtiyaçları varmış. Bu da neye eşittir? 1 lira, yani bu çocukların 1 lira ihtiyacı varmış.
Adnan Bey yeni aldığı televizyonu 3 tane 200 lira, 5 tane 100 lira, 3 tane 50 lira, 1 tane 20 lira vermiş. Buna göre televizyon fiyatı kaç liradır? Tek tek bakalım kaç lira ödemiş. 3 tane 200 lira ödemiş. 3 çarpı 200 600 lira eder. 5 tane 100 lira vermiş. Bu da 500 lira eder. 3 tane 50 lira vermiş. 3 kere 5 15, bir de 0'ı koyuyoruz. 150, bir tane de 20 lira. Hepsini ne yapacağız? Toplayacağız. 600, 500, 150, bir de 20 liramız vardı. Toplayalım. 0, 5, 2 daha 7, 6. Burası da 6 eder. 12. Toplam 1270 liradır bu televizyonun fiyatı. Hemen diğer sorumuza geçtik. Bir mağazada satılan kazak gömlekten 15 lira daha pahalı, yelekten 28 lira daha ucuzdur. Gömlek 75 lira ise kazak, gömlek ve yelek alan bir kişi kaç lira harcamış olur? Hemen gömleğe yazalım. Gömlek 75 lira. Bu verilmiş. Biz neyi bulacağız şimdi? Kazak ve yeleğin fiyatını bulmamız lazım. Kazak gömlekten 15 lira pahalıymış. Kazak daha pahalıymış. O zaman ne yapacağız? 75 ile 15'i toplarsak 5, 5 daha 10, elde var 1, 7, 1 daha 8, bir de burada 90 lira. Bu kazağın fiyatı. 90 lira kazağın fiyatını bulduk. Kazak yelekten 28 lira daha ucuzmuş. O zaman 90 ile kazak 90 liraydı. 90 ile 28'i toplarsak yeleğin fiyatını bulabiliriz. 0, 8 daha 8, 9, 2 daha 11. 118 lira da yeleğin fiyatı. Üçünü alan kişi kaç lira ödemiş olur onu bulalım. 118, 90, 75, üçünü toplayalım. 8, 5 daha 13, elde var 1. Buraya verdik 10, 17, 18. Elde var 1, 1, 1 daha 2. Bu kişi toplam 283 lira para ödemesi gerekir. Bugün sizlerle para problemlerini çözmüş olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.